Türkiye'nin en iyi 10 fen lisesi. 1. Ankara Çankaya Ankara Fen Lisesi. Ankara Fen Lisesi, ODTÜ arazisi içerisinde sakin, ormanlık, şehir merkezine Kızılay'a 3 kilometrelik bir konuma sahiptir. Okul bahçesi ve etrafı oldukça yeşil bir alandır. Okulun bahçesinde okul binası, konferans salonu, kantin, erkek öğrenci yurdu, kız öğrenci yurdu, yemekhane, spor salonu, koşu pisti, futbol, basketbol alanı ve lojmanlar bulunmaktadır. Yurtlarda 4 ve 6 kişilik odalar, etüt odaları, TV salonu ve belletmen odaları vardır. Ankara Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimi. 2017 taban puanı 498,02, yüzdelik dilimi 0,12. 2018 taban puanı 464,16, yüzdelik dilimi 0,12. 2019 taban puanı 495,10, yüzdelik dilimi ise 0,09. 2. İzmir Bornova İzmir Fen Lisesi. Ege Üniversitesi kampüsü içinde yer alan okul, Ege Üniversitesi metro istasyonundan 850 metre uzaktadır. Ege Üniversitesi'nin önünden geçen tüm dolmuş ve otobüsler ile ulaşım sağlayabilirsiniz. Okulda kız ve erkek öğrenciler için pansiyon bulunmakta olup Karşıyaka ve Manisa servisleri bulunmaktadır. İzmir Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimi. 2017 taban puanı 497,81, yüzdelik dilimi 0,17. 2018 taban puanı 457,95, yüzdelik dilimi 0,18. 2019 taban puanı 494,57, yüzdelik dilimi 0,11. 3. İstanbul Kadıköy İstanbul Atatürk Fen Lisesi. İstanbul Atatürk Fen Lisesi 1982 yılında Fen Lisesi projesi kapsamında Türkiye'deki ikinci Fen Lisesi olarak kurulmuştur. Okul, Marmara Üniversitesi Göztepe Kampüsü'nün yanında 5. Murat Av Köşkü olarak da anılan 40 dönümlük tarihi ve yeşil bir alanda bulunmaktadır. Erkek ve kız pansiyonu bulunmakta olup ilçe merkezine 4,2 km uzaklıktadır. İstanbul Atatürk Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimi. 2017 taban puanı 496,89, yüzdelik dilimi 0,29. 2018 taban puanı 451,64, yüzdelik dilimi 0,27. 2019 taban puanı 493,39, yüzdelik dilimi 0,20. 4. İstanbul Fatih Çapa Fen Lisesi.
1991-1992 eğitim öğretim yılında tarihi ana binada Çapa Anadolu Öğretmen Lisesi olarak açılan okul, eğitim binası, kız ve erkek öğrenci pansiyonları, spor salonu ve müştemilatların bulunduğu geniş bahçeli bir kampüs durumundadır. Gündüzlü ve yatılı şekilde eğitim öğretimine başarıyla devam eden okula raylı sistemlerden T1 Kabataş Bağcılar Tramvayı Çapa İstasyonu ve M1 Yenikapı Kirazlı Atatürk Havalimanı metrosu Fatih Emniyet İstasyonu ile kolaylıkla ulaşılabilir. Çapa Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimleri. 2017 taban puanı 495,93, yüzdelik dilimi 0,45. 2018 taban puanı 445,23, yüzdelik dilimi 0,38. 2019 taban puanı 492,39, yüzdelik dilimi 0,25. 5. Bursa Nilüfer Tofaş Fen Lisesi. 1989'da açılan okul 2014-2015 öğretim yılı başında Nilüfer ilçesi sınırlarında yeni binasında eğitim öğretime başlamıştır. 12.500 metrekare kapalı alanda toplam 17.800 metrekare alana sahip olup 240 yatak kapasiteli kız ve erkek öğrenci yurdu ve spor salonuna sahiptir. Okul ilçe merkezine 5 kilometre uzaklıkta olup 100. Yıl metro durağına 200 metre mesafededir. Tofaş Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimleri. 2017 taban puanı 494,93, yüzdelik dilimi 0,65. 2018 taban puanı 440,65, yüzdelik dilimi 0,48. 2019 taban puanı 489,61, yüzdelik dilimi 0,36. 6. Aydın Efeler Aydın Fen Lisesi. 1997 yılında kurulmasına rağmen başarıları ile kısa sürede kendi adından bahsettiren okul, kız ve erkek öğrenciler için pansiyona sahiptir. İl merkezinde olan okula şehir içi dolmuş ve belediye otobüsü ile ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgi için okulun resmi web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Aydın Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimleri. 2017 taban puanı 496,81, yüzdelik dilimi 0,30. 2018 taban puanı 440,14, yüzdelik dilimi 0,49. 2019 taban puanı 488,44, yüzdelik dilimi 0,44.
7. Adana Seyhan Adana Fen Lisesi. 1987'de kurulan okul, kız ve erkek öğrenci pansiyonuna sahip olup ayrıca yemekhane, etüt salonu, kapalı spor salonu, açık ve spor yürüyüş alanları, öğrenci kafeteryası ve dinlence kamelyaları bulunmaktadır. Kent merkezindeki duraklardan baraj yolundan geçen dolmuş ya da otobüslere binilerek rahatça ulaşım sağlanmaktadır. Daha ayrıntılı bilgiye sahip olmak için okul web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Adana Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimleri. 2017 taban puanı 495,57, yüzdelik dilimi 0,51. 2018 taban puanı 434,95, yüzdelik dilimi 0,64. 2019 taban puanı 487,96, yüzdelik dilimi 0,46. 8. Kayseri Koca Sinan Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi. 1984'te kurulan okul kız ve erkek öğrenci pansiyonuna sahip olup 2017 yılında Kayseri şehir merkezine taşınmıştır. Ayrıca son derece modern yemekhane, etüt salonu, kapalı spor salonu, açık spor ve yürüyüş alanları, öğrenci kafeteryası ve kampüsü bulunmaktadır. Kent merkezindeki otobüslere binilerek rahatça ulaşım sağlanmaktadır. Kayseri şehirler arası otobüs terminaline yakın bir konumda bulunmaktadır. Daha ayrıntılı bilgiye sahip olmak için okul web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Kayseri Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimleri. 2017 taban puanı 495,72, yüzdelik dilimi 0,49. 2018 taban puanı 437,27, yüzdelik dilimi 0,57. 2019 taban puanı 487,96, yüzdelik dilimi 0,46. 9. Denizli Merkez Efendi Erbakır Fen Lisesi. 1996 yılında eğitim hayatına başlayan okul kısa sürede ciddi başarılar elde ederek ülkenin sayılı okullar kategorisine girmeyi başarmıştır. Kız ve erkek öğrencilere yönelik pansiyonu bulunan okula halk otobüsü ve minibüsle ulaşım sağlanmaktadır. Daha ayrıntılı bilgiye sahip olmak için okulun web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Denizli Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimleri. 2017 taban puanı 494,75, yüzdelik dilimi 0,69. 2018 taban puanı 433,63, yüzdelik dilimi 0,68. 2019 taban puanı 486,89, yüzdelik dilimi 0,56.
10. İzmir Buca, Buca İnci Özer Tırnaklı Fen Lisesi. 2008 yılında eğitim hayatına başlayan okul, kısa sürede ciddi başarılar elde ederek İzmir'in en iyi ikinci fen lisesi konumuna gelmiştir. Kız ve erkek öğrencilere yönelik pansiyonu bulunan okula, Buca yönüne gelen araçlarla ulaşmanız mümkündür. Daha ayrıntılı bilgiye sahip olmak için okulun web sitesini ziyaret edebilirsiniz. İzmir Buca Fen Lisesi son 3 yılın taban puanı ve yüzdelik dilimleri. 2017 taban puanı 495,45, yüzdelik dilimi 0,53. 2018 taban puanı 436,17, yüzdelik dilimi 0,61. 2019 taban puanı 486,79, yüzdelik dilimi 0,57. Daha fazla rehberlik hizmeti için YouTube PDR Odası kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Bir başka rehberlik videosu ile buluşmak üzere. Hoşça kalın.